Herkese iyi akşamlar. Uzak Doğu'da sular ısındığı gibi Karayipler'de de sular ısınıyor. Venezuela'da zaten daha önce gerilim artıyordu. Ne dedik? Trump C I A'ye emir verdi. Ve darbe yapabilirsin aslında emriydi bu. Önce gemiler gönderildi. Ne dediler? Biz burada işte narko terör operasyonu yapıyoruz. Yani burada işte biz e, uyuşturucuya karşı operasyonlar yapıyoruz dediler. Tekneleri batırdılar. O dönemde dedim ki arkadaşlar dedim hedef Çin ve Çin petrol şirketleri topukladılar tabii ki Venezuela'dan. Peki petrol şirketleri niçin önemliydi? Venezuela niçin önemliydi Çin için? Ucuz enerji açısından önemliydi. Petrolü yok fiyata alıyorlardı arkadaşlar. Yani bu Çin için çok çok önemliydi. Çin sanayisi de çok içinde çok önemliydi. Aynı zamanda stratejik noktaları da ele geçirmek istiyor ticaret açısından ve yanı başındaki enerji kaynaklarına çökmek istiyor. Kim? Donald Trump ve Amerika yönetimi. Hani o Donald Trump ki Nobel Barış Ödülünü bana verin diyen Trump. O kadar barışsever ki Venezuela'ya saldıracak. O kadar barışsever ki Uzak Doğu'yu karıştırıyor. Böyle de barışsever birisi. Bahaneleri ya uyuşturucu ya işte efendim özgürlük ya demokrasi ya başka bir şey. İşte size Amerikan emperyalizmi. Bakın arkadaşlar, belliydi her şey. Oraya önce peşi sıra gemiler gönderdiler. Sonra Ford uçak gemisi gönderdiler. Amerika'nın en büyük uçak gemisi. Ve B elli iki bombardıman uçakları devamlı uçuş yaptılar. Peki hani İran'da ses çıkarmayan, daha sonra hatta Tayvan'da bile ses çıkarmayan Çin'le Rusya nerede sahi? Hani Venezuela onların kapısıydı. Ne yapıyorlar? İşte efendim Venezuela'ya güya silah sistemleri göndermişler. Bu silah sistemleri Amerika karşısında ne kadar etkili olacak? Neden tepkisiz kalıyorlar? E tabii ki Rusya'yı zaten Ukrayna Savaşı'nda perişan ediyorlar. Orada başını kaldıramıyor. E Çin deseniz Amerika ile doğrudan bir savaşın içine ya da bir çekişmenin, bir soğuk savaşın içine bile girmek istemiyor. Amerika hangi coğrafyaya giriyorsa Çin topuklayıp kaçıyor. E işte göstermelik tepkiler falan filan. İran'da da bunu gördük arkadaşlar. Göstermelik tepkiler gösteriyor. Çünkü, çünkü Çin'in hala o küresel gücü yok. Çin de bunu biliyor. Bu nedenle Amerika ile karşı karşıya gelmek istemiyor. Amerika'da Çin küresel güç olmadan bütün yollarını tıkamaya çalışıyor. E peki senin bütün yollarını tıkamaya çalışanlarla sen ne yapacaksın? Onlara karşı önlemin ne?
Yani Çin'in işte kuşak yol projesi engellemeye çalışıyorlar. Çin'in enerji nakil hatlarını engellemeye çalışıyorlar. Dünyadaki önemli nadir toprak elementlerin bulunduğu ülkelere ya çökmeye çalışıyorlar ya da tehditle dize getirmeye çalışıyorlar. Şimdi de Çin'i çevreliyorlar, Uzak Doğu'yu çevreliyorlar. Bakın arkadaşlar, daha Venezuela ile bu meseleler başlar başlamaz dedim ki bu Çin ve Amerika'nın hegemonya mücadelesidir demiştim. Ve burada Trump ön alıyor. Öyle Uzak Doğu'ya falan gitmeye gerek yok. Orta Doğu petrollerine falan da ihtiyaç yok. Yanı başında Venezuela petrolleri hemen dururken Amerikan şirketleri için devasa bir pasta. Sıkışmış Amerikan ekonomisi için tabii ki bir can suyu arkadaşlar. İşte bunun için Amerika Venezuela'ya girmek istiyor. Ha önce ne yapacaklar? Ne dedim? Darbe. Darbe yapacaklar. Bakın e, ve bu arada darbeci birisini de buldular. İkinci Zelenski vakası. Machado. Neydi? Trump hayranı. Ne yaptılar ona? Ne yaptılar arkadaşlar? Tabii ki Trump'a vermediler Nobel ödülünü ama Trumpçıya verdiler bu arada. Yani bu kadar da maalesef ne diyeyim artık, söylenecek pek de bir şey bulamıyorum da. E, söylenecek çok şey var ama söylemeyeyim. Neyse bende kalsın arkadaşlar. Ve işte gelinen nokta bu. Bakın Machado'nun adamları ve aynı zamanda Amerika'nın adamlarını harekete geçirip önce darbe yapmaya çalışacaklar. Olmadı mı? Ha o zaman Maduro'yu teslim almaya çalışıyorlar ki Maduro şu anda bakıyor köşeye sıkışmış durumda. Trump'a yalvar yakar görüşme teklifinde bulunuyor. Peki sizce neyi görüşüyor? Tabii ki Amerika şirketlerine Venezuela'yı açacak. Başka çaresi de yok. Ha Trump yönetimi buna tamam der mi? Bilemiyoruz arkadaşlar. Yani bu peşkeş çekmeye tamam der mi bilmiyorum. Ama şu var, yani söylenilen son açıkçası gelen haberlere göre Maduro'nun Trump'a Amerikan petrol şirketlerinin Venezuela'ya gelmesi ve diğer alanlarda da yine e, iletişim aynı zamanda işbirliği önerisiyle acil toplantı istemiş. Trump da tamam diyecek. E tabii kurşun sıkmadan, e, masraf yapmadan Amerika'nın oraya çökmesi daha kolay olacaktır. Bakalım süreç ne olacak? Ancak eğer bu olmazsa tabii ki Venezuela'ya müdahale arkadaşlar kaçınılmaz. Ben bunu daha önce de söyledim. iki bin yirmi altı yılı çok sıcak geçecek bir yıl olacak demiştim. Bölgesel savaşlar, küresel ölçekli krizler, küresel ölçekli gerilimler artarak devam edecek. Dünyayı çok da iyi şeyler beklemiyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Dünyanın her tarafında gerilimler artıyor, artmaya devam edecek. Sağcı iktidarlar, özellikle aşırı sağ, inanılmaz bir militarist iktidarlar e, tabii ki iktidarı ele geçirmiş durumda. Bakın ve hepsi Trump hayranı. Milei'den tutun Japonya'ya kadar, Takaichi'ye kadar. Hepsi de Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne layık görüyorlar. Tabii bütün dünyayı karıştıran adam barışsever Trump. Evet, tabii sekiz tane barışı sağladı. Ee, mahalledeki herhalde çocukları da barıştıracak. Tabii onlarla beraber Nobel ödülünü alacak Trump. Yani gerçekten dünyada artık açık, aleni, öyle şeye falan gerek yok. Bir sebebi bile gerek yok. Bakın, Cumhuriyetçi Senatör, Temsilciler Meclisi üyesi Maria Salazar ne diyor? Venezuela bizi bekliyor diyor. Petrol şirketlerimiz bayram edecek diyor arkadaşlar. Yani artık sa- saklamıyorlar bile adamlar. Bunu saklama gereği bile duymuyorlar. Ve sömürgeciliklerini net bir dille ifade ediyorlar arkadaşlar. Venezuela'yı ve Karayipleri sıcak günler bekliyor. Dediğimiz gibi Maduro ya tamamen açacak Amerika'ya, Amerika elini kolunu sallayarak şirketleri çökecekler ya da darbe yapılacak. Bu seçenekte olmazsa müdahale kaçınılmaz. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar.